Şimdi normal tempo önemli. Normal tempo, normal hız ile çalışan bir işçi seçeceksiniz. Bizim iş ölçümünde, zaman etüdünde amacımız oyun, hile, sahtecilik, dubara değil. Biz gerçekten işlerin ne kadar zamanda yapıldığını ölçmek istiyoruz. Zamanı etüt etmek de bu demek. O halde seçeceğimiz işçi normal hızda çalışan bir işçi olmalıdır. Biz buna normal tempolu işçi diyoruz Alper. Okuduğun ilk cümlede önemli kısım bu. Cümlenin önemli kısmı bu. Ve yetişmiş bir işçi olmasına önem veriyoruz. İşçiyi seçerken bir de normal tempolu, çok hızlı çalışan işçiyi seçmiyoruz. Çok yavaş çalışan işçiyi seçmiyoruz. İlk sözlerden bunu anladık. Ama şimdi yetişmiş işçi kavramı soktum ben oraya. Ne demek yetişmiş işçi? Müptedi işçi demek değil. Acemi işçi demek değil. İlk günlerinde yeni yeni bu işi öğrenmekte olan işçi değil demek. O halde bu sefer bir şeye daha dikkat ettiğimizi vurguluyoruz. Hem normal tempolu işçi olacak, hem de o işçi aynı zamanda yetişmiş bir işçi olacak. Bu işçinin bir işi veya işlemi, bir operasyonu ne kadar sürede yapabildiğini belirlemek maksadıyla. Gerisi artık cümlenin öbür tarafı zaten sizde su gibi akar gelir. Bir işi veya bir işlemi ne kadar sürede yaptığını belirlemek maksadıyla yapılan etütler. Bunu yaparsanız bu yaptığınız şey o iş ve işlem için gerçekten bir tespit işlemidir. Yani ölçmüşsünüzdür. Siz bir şeyi ölçüyorsunuz. Daha sonra göreceğiz. Bugün de bir ara temas ettim. Dedim ki Frederick Taylor'un efendim Time Study konusunda ilmi bir iş idaresinin ne olduğu konusunda bir enteresan sözü var dedim. İlmi bir iş idaresinin temellerinden birisi kronometraj çalışmasıdır diyor dedim. Hatırladınız değil mi? Kronometraj ne demek çocuklar? Kronometre tutmak demek. Daha Türkçesi ne demek? Saat tutmak demek. Şimdi biz bu maksatla işin ne kadar zamanda yapıldığını belirlemek maksadıyla ama kimin elinde? Yetişmiş bir işçi ve normal bir temponun elinde bir iş veya bir işlem. Önemsediğimiz, sınırlarını belirlediğimiz şey neyse.
Başlangıcını ve bitişini ta başta teorik çalışmalarla üstünde uzun uzun fikir yürüterek belirledikten sonra elimize komparatör şeyi alacağız. Kronometreyi alacağız. Kronometraj çalışmalarıdır demesinin sebebi de o. Kronometre ile ilgili konularımız yok mu? Var. Burada meraklı eden arkadaşlarımız zaman etüdü ile ilgili sayfalar şöyle bir bakarlar eve gidince. Kronometre ile ilgili çalışmalarımız var. Acaba kronometreyi nasıl kullanıyoruz? Efendim düğmelerine nasıl basıyoruz? Sürekli mi kullanıyoruz? Ara sıra kesintili mi kullanıyoruz? İşte bugünlerde hep televizyonlarda futbol müsabakalarına bakıyorsunuz. Hakemin saati var. İnkıtaları topluyor adam. Kesintileri topluyor. Herhalde ben bilmiyorum ama bilenleriniz vardır. Saatleri bizim elimizdeki saatin alelade saatlere benzemez. Çünkü kesinti dediğimiz inkıtaları oynatmak, duraksamaları, duraklamaları oynatmak diye bir tabir var. 3 dakika ekliyor. Değil mi oyun süresine? 90 dakikadan sonra. Şu halde kronometre tutma usulleri diye bir takım usullerden bahsedeceğiz. Her iki çalışma, yani hareket ve zaman etütleri, iş etüdü teriminin kapsamı içindeki konulardır. Evet Alper, şimdi bu zaman etüdünü öğrendik. İsterseniz zaman etüdünden daha önce hareket etüdünü ben tekrar edeyim. Arka sayfada siz göz ucuyla gezdirin. Ben üçüncü sayfanın son paragrafındaki ifadeleri size hareket etüdünü şöyle tanımlıyorum. Bilhassa insan, bir iş yerindeki bütün elemanların bilhassa insanın hareketlerini inceleyen ve diğer unsurların hareketlerini inceleyen ve insandan azami fizyolojik randımanı elde etmek için sürdürülen çalışmalardır, gayretlerdir. Peki zaman etüdü nedir? Bir iş veya bir işlemin süresini ölçeceksiniz. Bunu daha sonra söyleyeceğim. Standart zaman adıyla da bir kenara yazacaksınız. Ama bir hayli, bir hayli işledikten sonra, yani bir veriyi, bir data processing adını verdiğimiz veri işlemek denen şey arkadaşlar, o elde ettiğiniz verileri bilgi haline getirmektir. Unutmayın, sizin kronometreyle bir laboratuvarda veya bir iş etüdünde veya bir başka yerde zaman etüdünde bir kronometre veya bir başka bir ölçü aletiyle aldığınız tespite ne denir? Veri denir. Data denir. Doğru mu?
Fransızcası données denir. Bunu işlerseniz datayı, Türkçe'de veriyi işlerseniz, yani üzerinde bir takım mesai sarf ederseniz demektir o. O bilgi olur arkadaşlar. Şimdi diyorum ki ben zaman etüdü tanımını verirken yetişmiş bir işçi ve normal bir tempolu işçi seçiyoruz. Onun elindeki filanca işin başlangıç ve bitiş sınırlarını, başlangıç ve bitiş sınırlarını belirliyoruz ve o süreyi ölçmek istiyoruz. Gayretimiz bu. Tabii ki bir ölçü aletiyle ölçüyoruz. Bu çalışmaya ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunlara da zaman etüdü diyeceğiz. Her iki çalışma diye devam ediyor Alper burada. Yani hareket ve zaman etütleri iş etüdü teriminin kapsamı içinde olan şeylerdir. Yani iş etüdünü siz sınıflandırın, iki bölüme ayırarak anlatın derlerse bize bir kısmı zaman etüdüdür, bir kısmı hareket etütleridir diyeceğiz. Evet kızım, iş etüdü diye bir tanım başlık var, onu bir oku.
İşyerlerindeki esas unsurlar olan insan, malzeme ve makineleri araştırmacı bir gözle, tahlilci bir şekilde inceleyen, aralarındaki ilişkileri geliştiren, sadeleştiren, yöntem kusurlarını gideren ve her türlü fuzuli iş veya iş ve süreleri eleyerek israfı ortadan kaldıran bir tekniktir.
Evet, biraz karışık oldu. Şimdi buradaki arkadaşlardan tekrar başlayalım. Arkadaki sizin grup. Oğlum burada her kelimeyi mana olarak bir öncekinden farklı olan ikinci kelimeyi efendim üzerinde durarak ve ayırarak yavaş yavaş oku. Diyoruz ki iş yerlerindeki esas unsurlar olan anlaşılıyor mu? İnsan, malzeme ve makinaları. Araştırmacı bir gözle bunlar hep konuşuldu ve analizci bir gözle, tahlilci bir şekilde inceleyen. Hemen yanındaki arkadaş, önce sen söyle oğlum, şu siyah montlu arkadaş, oku bakalım, iş etüdü tanımını veriyorsun.
İşyerlerindeki esas unsurlar olan insan, malzeme ve makineleri araştırmacı bir gözle, tahlilci bir şekilde inceleyen.
Dur. Dur. Demek ki sen şu kadarını iyice kavradın ki esas unsurlar olan insan, malzeme, makine inceleniyor. Ve bunları araştırmacı bir gözle inceliyoruz ve analizci bir şekilde inceliyoruz. Bu anladın değil mi? Bunu anladığın şey senin sadece sana okuma efendim başa startı verdim ve dur startı verdim. Dur şeyi komutu verdim ve sen burada durdun. Ama sen şu kadarını anladın. Bu unsurları inceledin. Hemen yanındaki arkadaş nasıl yapıyormuş oğlum bunu söyle virgül aralarındaki
Aralarındaki ilişkileri geliştiren.
ilişkileri geliştiren. Pek anlayamadık ama Yalnız bir unsur daha girdi işe. Sadece incelemek değil, bir şeyleri de geliştirmeye çalışmak varmış. Hemen yanındaki delikanlı, evet, sadeleştirme mümkünse onu da yapacak.
Sadeleştiren.
Yöntem yanındaki hanım kız,
Yöntem kusurlarını gideren
evet, bir başka önemli husus, yöntem kusurları varsa onu da gideren hemen yanındaki hanım kız.
ve her türlü fuzuli iş ve süreleri eleyerek israfı ortadan kaldıran.
Dur, israfı ortadan kaldıran deme, senin payına düşen şey, burada vurgu yapılan şey, yöntem kusurlarını gideren dedikten sonra arkadaşın her türlü ve her türlü, yani yukarıda zikrettiklerimizin dışında demek bu. Ve her türlü fuzuli, ne demek, ne dedi şair Fuzuli tevazuundan kendine bir müstehar isim koydu. Ne demek Fuzuli? Ben bir fazlalık adamım demek. Sizler hepiniz amaçlı, maksatlı, yeryüzüne gönderilmiş büyük varlıklarsınız ama ben aranızda bir fazlalık adamım. Ekstra demek değil bu. Bu öylece bir fazladan bir adam işte. Artı. Yani olsa da olur olmasa da Fuzuli böyle bir kelime ve onu müstahar isim olarak kendisine seçti. Burada büyük bir alçak gönüllülük gizli olarak bunu seçti kendisine. Biliyorsunuz ki bir şiirde de birçok bakımlardan büyük bir dev. Türk şairi. Selam verdim rüşvet değildir deyu almadılar diye. Değil mi? Hepinizin lise çağlarında size öğretilen şey bu. Daha başka aşkla ilgili var. Efendim. Ve genel olarak Leyla ve Mecnun eseri onun ve o formatta çok eserler yazan başka şairler geldiler. Ama her şeye rağmen ne yapıyor? O büyük insan kendisine Fuzuli ismi takıyor ve öbür ismini neredeyse bilmiyoruz bile. Şimdi diyoruz ki biz burada her türlü fuzuli, yani olmasa da olur ama var, işin içinde görünüyor. Kaldırıp atsak hiçbir şey kaybolmaz anlamında iş ve süreleri eleyerek, bunları eleyerek, işler var ve süreler var, bunları eleyerek israfı ortadan kaldıran bir tekniktir. Bakın mesela hemen yan tarafta 5. sayfada ne var? Bir şema var. Bir işin toplam imalat süresi veya kapsamı diye.
Bakın lütfen 5. sayfada A, B, C, D bölgeleri var. A bölgesinde 4 tane elementer parça var, süre var, iş var. Ürünün belirlerken yaptığımız hatalardan doğan ek işler, ek süreler bunlar. Sonra kötü yöntemlerle çalışmaktan doğan ek süreler var. B1, B2, B3, B4. Sonra C1, C9'a kadar yöneticilerin hatalarından doğan ek işler ve süreler var. Bunların hiçbirisi olmasa çok iyi olurdu. Olmadan da olur bu iş. D, işçinin sebep olduğu kötü çalışma yöntemlerini sürdürerek sebep olduğu fuzuli iş ve süreler var. Allah, A, B, C, D bölgeler burada tamamen fazlalık mı? Evet. Bir bakıyorsunuz 5. sayfada büyük T süresi dediğimiz bir süre var. Ok işaretiyle bir parça görünüyor. Büyük T süresinin içinde en yukarıda büyük T, I, I diye bir bölüm var. Temel işlem içeriği, temel iş içeriği manasında bir bölüm var. İşte onu daha da küçük hale getiremez. A'yı, B'yi, A'yı budayabilirsiniz. Budamak diyorum bak. Lüzumsuz dalları, parçaları budayıp da ağacın hayatiyetine hiçbir şey gelmez. Hayatiyetine zarar veremezsiniz, canlılığına. Hatta ağacı daha gümrah, daha coşkun bir şekilde yeni mevsime doğru efendim sürsün diye, büyüsün diye ve kendisini göstersin diye budama işlemine tabi tutarız. Ama burada budamak derken gerçekten biz ne yapıyoruz bunu? Buduyoruz A'yı, sonra B'yi, sonra C'yi, sonra D bölümlerini budamak imkanına sahibiz. Ama yukarıdaki en küçük kutu var ya, ya iş o kadarmış aslında. İş o kadarmış, boyunu ölçün onun, işin başı sonu oymuş. Bu anlaşılıyor. O halde fuzuli iş ve süreleri eleyerek derken işte bunlar budandı ve elendi. İsrafı ortadan kaldıran bir tekniktir, evet. İsrafı ortadan kaldıran bir teknik. Evet, yanındaki kime geldi sıra? Evet, Alper. Bu konuda Amerikan literatüründe ne gibi kelimelere rastlıyormuşuz?
Bu konuda Amerikan literatüründe time study, motion study terimleri zaman etüdü ve hareket etüdü yerine ve work study terimi iş etüdü yerine kullanılıyor.
Tamam.
Demek ki bunları hep konuştuk. Time, zaman, süre, motion, hareket, study, etüt. Biz bunların yerine zaman etüdü, hareket etüdü diyoruz. İş etüdü yerine work study diyoruz. Sonra bunlarla ilgili yeni mühendislik disiplinleri doğmuş. Alper devam et.
Ayrıca metot mühendisliği, iş tasarımı, iş ölçümü terimleri de kullanılmaktadır.
Evet. Demek ki artık Methods Engineering, Products Engineering, efendim tasarım, iş tasarımı, efendim iş ölçümü kelimelerini de bazen zaman etüdü yerine kullanıyoruz. İş tasarımının da kullanıldığı başka yerler var. Devam et bu terimlerden.
Bu terimlerden metot tasarımı, hareket etüdü ile iş ölçümü terimi ise zaman etüdü terimi ile eş anlamlı olarak kullanılıyor.
Evet.
O halde iş etüdü, metotların tasarımı ve iş ölçümünün yapılmasıdır şeklinde özetlenebilir.
Özetlenebilir. Evet, 6. sayfadan itibaren 5. sayfayı birazcık şöyle hızlıca tekrar ederek 6. sayfadan itibaren gelecek dersimizde devam ederiz. Ve gerçekten göreceksiniz arkadaşlar. Mesela bir örnek vereyim size. 6. sayfada büyük bir makine seçtiniz. Laboratuvara geçen hafta gelenler bilir. Stajlarda pek çok şey yerlerde bulundunuz ama laboratuvarda ben size büyük bir torna tezgahını gösterdim. 2,5 metre puntalar arası eksen mesafesi olan bir tezgahtan bahsettim. İşte o tezgah bizim işaret parmağımız gibi parçaları orada işlemeye kalkarsanız çok ayıp bir şey yok. Mühendislik ayıp. Bunları filan bilmemek demek o. Efendim ben çok güzel talaş kaldırma bilgisine sahibim. İmalat mühendisliği bilgisine sahibim. Efendim o tezgahta da bu mükemmel işlenir. Orada kalem de müsait şurada. Hayır. Orada yanlış makine kullanma kendi büyük prodüksiyonu küçük makine demektir. Benim dışımda bundan 20 sene evvel, 15-20 sene evvel Bademlik'te laboratuvarımızda bu tezgahlar oradayken o günkü dekan ve fakülte sekreterinin ince uzun altı köşe çubuk, pirinç malzemeyi, boy boy malzemeyi laboratuvarımıza getirip yıkıyorlar. Bizim haberimiz olmadan, bölüm başının haberi olmadan ve diğer başka bilen adamların haberi olmadan orada küçük küçük altı köşe malzemeden üzeri bir tarafı kapalı, adına şapkalı somun veya taç somun tabir edilen bu makam sahiplerinin masalarında kullanılan sümenler vardır. O sümenlerde kullanılan taç somun yapmaya kalkışıyorlar. Çünkü Anadolu Üniversitesi'nde sümen yapılıyormuş o günlerde. Somununu da burada yapıverelim demişler.
Yakın zamana kadar rektörlüğümüzü yapmış olan 99, 95, 99 arasında Erdoğan Fıratlı telefon ediyor bana, İstanbul'dayım o zaman. Telefon ediyor, diyor ki Perşembe Pazarı'ndan bak, ben de baktım. Plastikten olanını o günün fiyatlarıyla 4 liraya. Efendim öbürünü 5 liraya. Demirden olanını, pirinçten olanını da 6 liraya buldum. Hepsi de güzel kaplanmış malzemeydi. Neyle? Kadmiyum kaplama denen bir malzemeyle kaplanmış malzemeydi. Piyasada vardı. Kocaman bir tezgah. Gördünüz onun Amerikan aynasını. 18 santimetre çapında iş parçası işlensin diye düşünülen bir makineye nihayet bir serçe parmağı kalınlığındaki bir malzemeyi bağlayarak orada küçük küçük, küçük küçük taç somun imaline kalkıştılar. Tabii ki iş yarı yolda kaldı ve o malzemeleri almanın daha elverişli bir şey olduğu kendilerine anlatıldı. Öyle bir Eskişehir'den bu böyle bir araştırma talimatıyla, telefon talimatıyla ben Perşembe Pazarı'nda bizzat o şeyi yaptım. Henüz burayla pek bağım yoktu ve getirdim. O günkü yetkililerin önüne koyduk. Bu yanlışmış. Ama insanlar bunu hep yapar. Bazen emiri demir keser, emir demiri keser diye yapar. Organizasyonel otoritenin belli bir yerindedir ama bilgi ve teknik otorite sahibi olmadığı için yapar. Bazen de gafletinden yapar. Yine kendisi mühendistir, bilgilidir filan ama bir şekilde iş tahsisi, iş dağıtımı bakımından tezgahlara mükemmel bir iş dağıtımını gerçekleştiremez. İşte biz buna kendi büyük prodüksiyonunu küçük makineye, bakın peki size bir soru sorayım. Revolver torna gören var mı, parmak kaldırsın. Revolver torna tezgahı bir kişi var burada. Evet, bir, iki oldu, üç oldu. Revolver torna tezgahı 70-75 santim büyüklüğünde, şu masadan çok büyük olmayan bir tezgahtır. Orada yapılabilecek küçük işleri çok büyük makinalara tahsis eden, dağıtımını öyle yapan efendim meslektaşlarımız da olabilir. Demek ki bu ola gelen şeylerden biridir ve 6. sayfadaki B1 maddesini nasıl şimdi açık açık anlattıysak, öbür A1, A2, A3 yani ürün tasarımından gelen, kusurlardan gelen artışları, yöntemlerden gelen artışları, 7. sayfada yöneticilerden gelen, yöneticilerin yanlış işlerinden doğan ek iş ve süreleri tane tane göreceğiz. Bu tekrar sizin derse başlayışınızdan itibaren bir hayli sizi yoran bir süre olarak gerçekleştirdik bu dersi. Hepinize teşekkür ederim. Herhalde yoklama listesinde imzalar bitmiştir. Bir dakika bana müsaade edin, getir. Bir de kısaca sayayım. Lüzum kalırsa okurum, lüzum kalmazsa okumam.